Kız arkadaşımın bilemeyeceğini düşündüğüm ünlüler.
Kesin bileceğim.
Bu kim?
Ee, teknik direktör. Mikrofondan anladım. Kart falan veren.
Cüneyt Çakır.
Bilmiyorum.
Bu kim?
Ee, hmm, şu go-kart gibi olan arabaları sürüyor. Formula arabasını sürüyor. Üstünden anladım. <laughs> Oğlu yok bunun.
Hayır. Kenan Sofuoğlu değil.
Ha.
Toprak Razgatlıoğlu. Formula bir değil ayrıca motor gurur duyuyoruz seninle Toprak.
Ha. Tamam. <laughs> Adnan Oktar.
<laughs> Hayır ya.
Kim bu? Ya bu adam kesin çok küfrediyor. Futbol yorumcusu. Adını bilmiyorum ama.
Erman Toroğlu. Bu kim?
Kesin bilmeyeceğim. Ee, bu bir süper kahraman.
U
<laughs> Değil mi?
F C dövüşçüsü.
He, SmackDown'cu bu.
Hayır.
Baş harfini söyle.
C.
John Cena.
Ha.
<laughs>
Conor McGregor. Bu kim?
Tur abi. Ay şimdi A I ile yapılmış gibi duruyor öyle.
Chris Bumstead.
Hayatımda da ilk kez duydum. Çok iğrenç yapmışsın.
Kendisi çok fazla kez mister Olympia'yı kazanan kişi.
mister Olympia gibi. <laughs> İğrenç iğrenç şeyler yani.
Aa, on bin lira ver.
Sen de benimkini vermemiştin. Al ödeştik.